Diyanet İşleri Başkanlığı başta olmak üzere ÖSYM'nin fıkıh alanında bizleri sorumlu tuttuğu konuları ele almaya çalışacağım. PDF'mde özellikle Diyanet İşleri Başkanlığı'nın çıkarmış olduğu iki ciltlik İlmihal kitabını esas almakla beraber bu alanda yazılmış bazı kitap ve PDF'lerinden de yararlandım. İlmihal kitabımız öncelikle itikadi fırkalar ile ilgili olarak başlamıştır. Benim önemli gördüğüm siyasi ihtilaflar zamanla dini ihtilaflara dönüşmüştür. Bu ihtilaflar sonucunda bazı fırkalar ortaya çıkmıştır. Bu fırkaları iki kısma ayırmışlardır. İtikadi siyasi, itikadi diye. İtikadi siyasi ilk fırka hariciliktir. Bir diğer fırka Şia'dır. İtikadi alanda çıkmış olan fırkalara gelince Mütezile ve Mürciye'dir. Ehli sünnet kendi arasında üç kısma ayırmaktır. Selefiye, Eşariye, Maturidiye. Selefiye ayrıca ehli sünneti hassa, Eşari ve Maturidiye, ehli sünneti ammede denmektedir. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Şu anki Selefiye diye tanınmış olan Selefiye ile şu an ehli sünnet olarak üç kısma ayırdığımız Selefiye farklı tanımlardır. Bunlar farklıdır. Fıkıh mezheplerine geldiğimiz zaman fıkıh bir şeyi iyi bilmek, iyi kavramak anlamındadır. Terim olarak ise şer'i ameli hükümleri inceleyen ilime denmektedir. Ebu Hanife bunu kişinin aleyhine ve lehine olan şeyleri bilmesidir diye tarif eder. Tefsir alanında nasıl kısımlara ayrılmış ise dirayet, rivayet diye, fıkıh alanında da ehli rey ve ehli hadis olarak kısımlara ayrılmıştır. Ehli rey akıl ile beraber rivayeti öncülük eder iken ehli hadis daha çok rivayet kısmını ele almaktadır. Ehli rey Irak merkezli olup Ebu Hanife ve talebeleri öncülük etmiştir. Ehli hadis Hicaz Medine merkezli olup İmam Malik ve talebeleri öncülük etmiştir. Kesinlikle fıkıhta hak batıl ayrımı yapılmaz. İçtihatte isabet etti ve isabet etmedi diye ayrım yapılabilir. Dört önemli mezhepten birincisi olan Hanefi mezhebinin kurucusu Numan bin Sabit Ebu Hanife'dir. 80 yılında Kufe'de dünyaya geldi. 150 yılında Bağdat'ta vefat etmiştir. Hocaları arasında Hammad, Nehai, Alkami, Abdullah bin Mesud gibi bazı kimseler bulunmaktadır. Bununla beraber Hazreti Ali, Hazreti Peygamber'e ilmi silsilesi ulaşmaktadır. Öğrenciler arasında Ebu Yusuf, Muhammed, Züfer, Hasan bin Ziyad bulunmaktadır. Ebu Hanife öğrencileriyle farklı isimlendirmeler yapılmaktadır. Ebu Hanife Ebu Yusuf'a Şeyheyn, Ebu Yusuf Muhammed'e İmameyn, Sahibeyn, Ebu Hanife Muhammed'e Tarafeyn denmektedir. Bunlar kesinlikle mülakat sınavları olsun, dhbt sınavlarında olsun çıkabilecek sorulardandır. Eserlerine geldiğimiz zaman Ebu Hanife'nin El-Fıkhul Ekber, El-Fıkhul Ebsat diye iki tane önemli eseri bulunmaktadır. Bunun dışında da farklı eserleri bulunmaktadır. Buraya almadım. Bunu dört mezhepte yazılmış önemli eserler ve müellifleri adlı videoma bakabilirsiniz. Maliki mezhebine geldiğimiz zaman Maliki mezhebinin kurucusu Malik bin Enes 93 yılında Medine'de dünyaya gelip 179'da Medine'de vefat etmiştir. Hocaları arasında önemli gördüğüm Nafi ve Cafer bin Sadık bulunmaktadır. Öğrencileri Abdurrahman bin Kasım, Esed bin Furat gibi bazı kimseler bulunmaktadır. Eserlerine geldiğimiz zaman Muvatta önemli yazılmış, hadis alanında yazılmış önemli bir eserdir. Şafii mezhebine geldiğimiz zaman Şafii mezhebinin kurucusu İdris Eş-Şafii'dir. 150'de Gazze'de dünyaya gelip 204'te Mısır'da vefat etmiştir. Hocalar arasında İmam-ı Malik, İmam Muhammed, Süfyan bin Uyeyne gibi bazı kimseler bulunmaktadır. Öğrencileri arasında Ebu Sevir, İshak bin Rahuye, İbn-i Süreç gibi bazı kimseler bulunmaktadır. Eserlerine geldiğimiz zaman fıkıh usulü alanında yazılmış iki önemli eseri bulunmaktadır. El-Um, El-Risale gibi. Bunun dışında ahkama dair, ihtilafa dair bazı eserleri bulunmaktadır. Hanbeli mezhebine geldiğimiz zaman Hanbeli mezhebinin kurucusu Ahmet bin Hanbel'dir. 164'te Bağdat'ta, 241'de Bağdat'ta vefat etmiştir. Hocalar arasında Ebu Yusuf, Süfyan bin Uyeyne, İmam Şafii gibi tanınmış bazı kimseler bulunmaktadır. Yine öğrencileri arasında Kütüb-i Sitte'nin yazarlarından olan Buhari, Müslim, Ebu Davud, Darimi gibi bazı kimseler bulunmaktadır. Eserlerine geldiğimiz zaman eserleri arasında Müsned, ki bu Müsned alanında yazılmış en önemli eserdir. Yine İlelül Hadis alanında yazılmış bir eseri bulunmaktadır. İlelül Hadis ve Ma'rifetür Rical diye bu şekilde dört mezhebi görmüş olduk. Telfik konusu. Telfik konusu önemli bir konudur. Yazılı olsun mülakat sınavlarında çıkabilecek bir soru. Telfik caiz midir? Telfiğin tanımı şu şekilde yapılır. Bir konuda iki mezhebi taklit etmek caiz midir? Bir kimse abdest aldıktan sonra kanamasından dolayı, Hanefi olan bir kimse kanaması olduğundan dolayı Şafii'ye uyup biraz geçtikten sonra kişinin Şafii'nin de abdestini bozan bir durumdan dolayı o kimsenin bir daha Hanefi'ye niyet edebilir mi konusudur. Bu konu arasında İmam-ı İbn-i Hümam dışında caiz görenler azdır. Bunun dışındaki kimseler daha çok caiz olmadığını ifade etmişlerdir. Daha geniş bir anlatımla şu şekilde diyebiliriz. Bir kimse namaz kılarken, örnek veriyorum, Şafi bir kimse, Şafii'nin abdestini bozan bir durum ortaya çıkıp da Hanefi mezhebinde eğer bu bozmuyorsa bu kimse önce Hanefi'ye niyet edip namazın devamında Hanefi mezhebinin de abdestini bozan bir durum ortaya çıkıp da bir daha Şafii'ye bu sefer niyetleniyorum demesi caiz midir konusudur. İbn-i Humam dışında bunun caiz olduğunu söyleyen kimseler azdır. Daha çok cumhur ulema bunun caiz olmadığını söylemişlerdir. Peki Hanefi olan bir kimse Şafii'ye bir konuda niyet edebilir mi? Bu zaruret olmadan da başka mezhepler taklit edilebilir. Ancak bu kimse bu taklit kendisini mezhepler olmasa da olur düşüncesine götürmüyorsa daha çok uygun olur demişlerdir.
İman kendi arasında dört kısma ayırmaktadır. İcmali iman, tafsili iman, taklidi iman, tahkiki iman. İcmali iman, imanı yani İslam'ın bütün esaslarını toptan iman etmesine denmektedir. Bunu kelime-i tevhid ve kelime-i şehadetin bir kere de söylenip iman ettim demekle de olabilir. Tafsili iman, inanılması gereken şeylerin birer birer her birinin ayrıntılı olarak inanılmasına denmektedir. Taklidi iman, bir kimsenin İslam toplumunda doğan özellikle çocukların aile bireylerinin içinde İslam'a dair görmüş oldukları namaz olsun ve herhangi bir ibadet olsun, onları takliden iman etmesine denmektedir. Bunun caiz olmadığını söyleyenler bulunmakla beraber çoğunluk bunun caiz olduğunu söylemişlerdir. Ancak ileride bu imanı tahkiki imana götürmek suretiyle bunun caiz olduğunu söylemişlerdir. Tahkiki iman ise imanın araştırarak, tahkik edilerek, araştırarak bilgiye götürmekle bu ulaşılmış olan imana denmektedir. İmanın mahiyeti konusuna geldiğimiz zaman özellikle ilk fırkaların ortaya çıkmasında büyük bir etken olan bir konudur. Bildiğimiz üzere ilk ortaya çıkan fırkalardan bir tanesi haricilikti. Yine Mutezile, Selefiye, Şia, bunlar ilk ortaya çıkmış fırkalardır. Büyük günah işleyen kimse ne durumdadır? Hala imanı var mıdır? Kafir mi oldu? Fasık mı oldu? Gibi konulara binaen ortaya çıkmıştı. İşte bu konuyla ilgili olarak bu konu bulunmaktadır. İmanın mahiyeti konusunda kalbin tasdikinden ibarettir diyen ehli sünnet kelamcılardır. Yani ehli sünnet kalbin tasdikiyle ibarettir. Marifetten yani bilgiden ibarettir diyen cehmiyedir. Biz de şöyle bir soru soruyoruz. Her bilen mümin midir? Yani her alim mümin midir? Her alim cennete girecek midir? Diye sorulabilir. Dilin ikrarından ibarettir diyenler mürciye ve kerramiyedir. Bunlara dilin ikrarından dediklerinden dolayı münafığın durumu ne olacak? Münafık kimse diliyle iman ettim der ancak kalbiyle bunu tasdiklemez. Tasdik, ikrar ve ameldir diyen ise hariciler, mu'tezile, selefiye, şiadır. Bunlardan bir tanesi eksik olursa ne olur? Haricilere göre kafir olur. Mu'tezile, Şia'ya göre fasık olur. Bu günahkar olur onlara göre. Bundan dolayı haricilerde eğer bir amel işlenmez ise o kimse hemen kafir olarak sayılır. Hatta bunların bazılarına öldürme de caiz olduğunu, malının alınmasının caiz olduğunu da ifade ederler. Büyük günah işleyen kişinin durumu ne olur? Haricilere göre kafirdir, ebedi cehenneme girer. Mürciye göre imandan çıkmaz, akıbetini Allah'a bırakır. Yani bunlar ertelerler. Allahu Teala onun son durumunu bilir. Mu'tezile iman ile küfür arasındadır. El menzile beynel menzileteyn. Mu'tezile'nin en önemli esaslarından bir tanesidir. Tövbe etmeden ölürse ebedi cehenneme girer. Azabı inkarcılardan ancak az olur. Ehl-i sünnete geldiğimiz zaman mümindir ancak günahlar helal sayılarak işlenmediği sürece diye söylemişlerdir. İmanın artması ve eksilmesi var mıdır? İnanılması gereken hususlar artmaz ve eksilmez. Bundan dolayı bir kimsenin inanılması gereken bir şeyi inkar etmesi veya etmemesi düşünülemez. İnkar ederse kişiyi kafir yapar. Ancak imanın bazı durumlarda zayıf ve güçlü olma bakımından, yani nitelik bakımından artma ve eksilmesi olabilir. Bu şekilde olmayacağını da söyleyen kimseler bulunmaktadır. Allah'ın sıfatlarına geldiğimiz zaman Allah'ın bazı sıfatları vardır. Sıfat-ı selbiye, sıfat-ı subutiye gibi. Sıfat-ı selbiye nedir? Bunlar Allah'ın şanına layık olmayan bir eksikliği gidermeyi ifade eden sıfatlardır. Bundan dolayı bunlara sıfat-ı selbiye, sıfat-ı tenzihiye de denmektedir. Bunlar 6 tanedir. Vücut, kıdem, beka, muhalefetun il havadis, vahdaniyet, kıyam bi nefsidir. Vücut Allah'ın varlığını zatının gereğidir diye tanımlayabiliriz. Buna bazı alimler sıfat-ı nefsiye de demişlerdir. Kıdem ezeli olması, beka ebedi olması, muhalefetun il havadis sonradan havadis, hadis yani sonradan ortaya çıkmış olan varlıklara benzememesi, vahdaniyet Allah'ın zatında, sıfatlarında ve fiillerinde tek olması, kıyam bir nefsi varlığı kendiliğinden olmasını ifade etmektedir. Sıfat-ı subutiye geldiğimiz zaman sıfat-ı subutiye Allah'ın sıfatları insanda da bulunabilir. Ancak Allah'taki sıfat ile beraber insanda bulunan sıfatların farklı olmasını ifade eder. Yani bunları aşağıda şu an görmek gerekir ise hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret vesaire sıfatları bulunmaktadır. İnsanda da hayat vardır, ilim de vardır, görme de vardır, duyma da vardır, iradesi de vardır, kudreti de vardır. Fakat Allah'taki bu sıfatlar ile insandaki sıfatlar farklıdır. Bunu şu şekilde tanımlayabiliriz. Yani sıfat-ı selbiye ile sıfat-ı sübiyet arasındaki farkı şu şekilde tarif edebiliriz. Zati sıfatlar Allah'a mahsus olup başka hiçbir varlıkta bulunmaz iken sıfat-ı sübutiye Allahu Teala'nın beraber farklı varlıklarda bulunabilir. Fakat mahiyet farklılığı vardır. Ayrıca şunu da söyleyelim. Tekvin sıfatı ki tekvin sıfatı zahmetsizce yaratmak anlamındadır. Maturidiler bunu subuti sıfatlara eklerken Eş'ariler bunu kudret sıfatının içerisinde ele almışlardır.
Hayat Allah'ın diriliğini, ilim onun bilmesini, semi onun işiticiliğini, basar onun görmesini, irade onun dileyiciliğini ifade etmektedir. İrade kendi arasında iki kısma ayırmaktadır. Tekvini irade, teşrii irade. Tekvini irade yapma, yaratma, bütün yaratıkları kapsar. Teşrii irade ise dini iradeyi konu almaktadır. Kudret, Allahu Teala'nın sonsuz bir kudret ve güç sahibi olduğunu ifade eder. Kelam ise Allahu Teala'nın kitap indirir iken, peygamberler ile konuşur iken ki vasfını ele almaktadır. Yine Allahu Teala'nın sıfatı haberiye sıfatları bulunmaktadır. Bunların hakiki manalarını idrak etmek mümkün olmayabilir. Bunlar yed, vecih, istifa, istiva, nüzul gibi sıfatlarıdır. Hatta Hasan-ı Basri'ye bu konuda bazı sorular sorulmuş. Kendisi selef olduğu için bunda bir tevile gitmeyeceğini ifade etmiştir. Selefiye ile az önce söylediğim üzere şu anki selefiyeyi karıştırmayalım. Mutezile bu haberiye sıfatları hakkında şunları ifade etmişlerdir. Allah'ın zatı ile sıfatları aynıdır. Eşariye sıfatlar zatından ayrı sonradan eklemedir. Maturidi ne aynısı ne gayrısıdır. Mücessime cisim ile tanımlamışlardır bunlar. Yani Allahu Teala'nın haşa eli vardır, işte yüzü vardır, istiva etmiştir, inmiştir gibi cümleler kullanmıştır. Müşebbihe de aynı şekilde Allahu Teala'ya bu vasıfları yüklemişlerdir. Bunun önemi nedir derseniz, misalen bunu ehli sünnet ile Mu'tezile arasında kelam alanında yaşanmış en önemli bir olay ile anlatmak istiyorum. Mu'tezile Allahu Teala'nın sıfatları, yani zatının dışında sıfatları var ettiğinden dolayı ehli sünnete şöyle bir isimlendirme yapmışlardır. Sizler teaddüd-ü kudemasınız. Yani Allah'ın dışında bir sıfat yarattınız. Zatının dışında bir sıfat yaptınız. Bundan dolayı da Allahu Teala ezelde normalde zatı itibariyle tek olması gerekiyordu. Fakat siz bunun dışında bir varlık da çıkardınız. Bu da Allahu Teala'nın ikilenmesine yol açıyor. Siz teaddüdül kudemasınız demişlerdir. Ehli sünnet ise Mu'tezile'ye muattıla demiştir. Siz de işte Allahu Teala'yı bir bakıma vasıflandırma bakımından eksilmeye gittiniz gibi bir cümle kullanmışlardır kendilerine. Bu şekilde de haberiye sıfatlarını öğrenmiş olduk. Sıfat-ı fiiliyeye geldiğimiz zaman sıfat-ı fiiliye insan Allahu Teala'nın yaratma, rızık verme, öldürme, diriltme gibi sıfatlarını ele almaktadır. Bunlara sıfat-ı caize de denmektedir.
Suhuflara geldiğimiz zaman suhuflar bildiğimiz üzere 100 tane suhuf indirilmiştir. Hz. Adem'e 10, Hz. Şit'e 50, Hz. İdris'e 30, Hz. İbrahim'e 10 tane verilmiştir. Kitap verilen peygamberler Hz. Muhammed, Hz. Musa, Hz. İsa, Hz. Davud. Bunlar bilindiği üzere hızlı geçiyorum. Ulul azm peygamberler kimlerdir? Bu sınavlarda çıkan sorulardandır. Hz. Nuh, Hz. İbrahim, Hz. Musa, Hz. İsa, Hz. Muhammed'dir. Ulul azm demek büyük peygamberler. Yani peygamberlerin önderleri kimlerdir? 5 tane büyük peygamber bulunmaktadır. Peygamberlikleri kesin olmayan bazı kimseler bulunmaktadır. Bunlar Üzeyir, Lokman, Zülkarneyn. Yani Kur'an'da geçip peygamberlikleri kesin olmayanlardır. Üzeyir, Lokman, Zülkarneyn'dir. Peygamberlerde bulunması gereken bazı vasıflar vardır. Bunlar sıdık, emanet, fetanet, ismet, tebliğdir. Sıdık peygamberin doğru sözlülüğüne, emanet güvenilirliğine, fetanet zeki olmasına, ismet günahsız olmasına, tebliğ Allahu Teala'dan gelen vahiy insanlara aktarmasını ifade etmektedir. Bazı olaylar bulunmaktadır harikulade. Bunlara şu şekilde ayrılmışım. Mucize, peygamberlerin eliyle meydana gelen, keramet, veli kulun eliyle meydana gelen, maunet, darda kalan müminin eliyle zuhur eden, irhas, bir peygamberin peygamber olmadan önce kendisinde sadır olan olağanüstü olaylardır. Bunlar Hz. İsa'nın daha çocuk iken konuşmasını örnek verebiliriz. İstidraç, kafirin dileğine uygun şekilde bazı olayların meydana gelmesi, ihanet ise kafirin dileğine uygun olmayan şekilde meydana gelmesidir. Buna yalancı peygamber olan Müselleme'nin kuyuya tükürüp de kuyunun bollaşacağını ifade etmesi üzerine tükürdükten sonra kuyunun kurumasını örnek verebiliriz. Melekler kendi aralarında bazı kısımlara ayrılmaktadır. Melek sözlükte haberci, elçi anlamındadır. Terim olarak ise Allah'ın emriyle çeşitli görevleri yerine getiren, gözle görülmeyen nurani ve ruhani varlıklardır. Bunlar mukarrabun ve illiyyun melekleri bulunmaktadır. Bunlar Allah'ı tesbih ve anmakla görevli meleklerdir. Kiramen katibin, hafaza melekleri de denmektedir bunlara. Günah ve sevapları yazmaktadırlar. Yani insanın sağ ve solunda bulunan melekler. Rıdvan, cennetteki meleklerin başındaki melektir. Malik, cehennemdeki meleklerin başı. Hamele-il arş, arşı taşıyan melekler. Münker nekir, kabirde sorgu sualde bulunacak olan kimselerdir. İki melektir. Ya da kabirde sorgu sorulacak olan meleklerdir. Vahyin geliş şekilleri bulunmaktadır. Bazen sınavlarda sorulabilir. Bunlar 8 kısma ayırmaktadır. Sadık rüya. Bu daha çok peygamberden önce ya da vahyin ilk geliş şekillerini ifade etmektedir. Hazreti Peygamber uyanık iken kalbine bırakılması, Cebrail'in insan suretiyle gelmesi, çıngırak sesine benzer şekilde gelmesi, uyku halinde gelmesi, kesinlikle bunlar Kur'an olamaz uyku halindeyken, Cebrail'in asli şekliyle gelmesi, doğrudan Allah ile konuşması bu Miraç'ta olmuştur. Perde arkasından duyulan sesten olmuştur. Bu şekilde vahyin geliş şekilleri bulunmaktadır. Yine bazı önemli kelimeler buraya aldım.
Eşratü's saat, kıyamet alametleri, berzah, kabir hayatı, ba'as, yeniden diriliş, cehennem ki cehennemin bazı isimleri bulunmaktadır. Nar, cehim, haviye ya da haviye, sa'ir, leza, sakar, hutame gibi bazı isimleri bulunmaktadır. Yine cennetin bazı isimleri bulunmaktadır Kur'an-ı Kerim'de geçen. Me'va, Adn, Darül Huld, Firdevs, Darüsselam, Darül Mukame, Naim gibi isimleri bulunmaktadır. Bunların anlamlarını buraya almadım, uzatmamak amacıyla. Mahşer ve Arasat ahirette hesap için toplanacak yeri ifade etmektedir. Araf ise çoğunlukla sınavlarda sorulan bir soru. Cennet ve cehennem arasında varsayılan bir yerdir. Bunlar daha çok sevapları ve günahları eşit olan ya da müşrik çocukların kalacakları yer olarak tarif edilir.